Günaydın, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki hala yazlıktayım ve yazlık vlogunu kapatırken Bozcaada'ya gideceğim demiştim. Ama son zamanlarda vlogu kapattıktan sonra İstanbul'a döneyim ya falan yapıyordum artık. Hiçbir şey ayarlamamıştık zaten. Ama bir telefon Enes yazlığa geliyormuş. Bir yarım saat falan kalmış hatta. Hemen hızlıca uyandım, hazırlandım. Bozcaada'ya gidiyoruz biz. Ben Bozcaada'ya inanılmaz aşığım. Her sene giderim. Bu sene de Enes'le gitmek kısmet oldu. Çok heyecanlıyım o yüzden. O ilk defa gidecek. Onu güzelce gezdireceğiz beraber. Öyle keyifli bir iki gün geçireceğiz. Siz de bizimle berabersiniz. Şimdi gelsin, bir yarım saate kadar burada olur. Ben de hazır bir şekilde bekliyorum. O arada vlog editliyorum. Yolda görüşürüz. Size yolda vlog çekeceğim dedim ya. Arabayı ben sürdüğüm için. <laughs> Enes panik atak geçirdiğinden <laughs> dolayı bir şey çekmedim. Mişa ile karşılaştırdım onları biraz. Mişa çıldırdı. Hiçbirini çekmedim çünkü Enes'i özlemiştim. O yüzden telefonu elime almayı şey yapamadım. Akıl edemedim. Şimdi sağ koltuğuma geri geçtim. Enes panik atağından biraz <laughs> kurtuldu. Geldik, Bozcaada'dayız. Yani az kaldı. Böyle feribot bekliyoruz. En son Enes'e diyorum ki niye konuşmuyorsun benimle? Ben şu an panik atak geçiriyorum. Öyle deyince terlikle araba kullanılır, yazlıkta terlikle kullanılır yani.
Bir de terlikle kullanıyor.
Ne bileyim, öyle panik atak geçirdiği için. Neyse, sağ salim geldik çok şükür. Ben yani nerelerden geliyorum.
Hayırlısı olsun.
Allah Allah. Neyse, gidiyoruz Bozcaada'ya, çok heyecanlıyım. Bu arada bana gözlük almış Enes, şunun güzelliğine bak. Ada için feribota biniyorsunuz. Eğer yaya giderseniz farklı ama biz araç artı bir yolcu ben olaraktan beş yüz altmış beş lira ödedik ve şu an feribotta son giren arabayız. Feribotu bekledik bekledik, son anda girdik.
Normalde o
Arkamıza bir araba daha mı girebilecek şimdi?
hmm, girdi.
Bir araba daha girdi. Son iki arabayla girebildik. Yoksa bir, bir saat daha bekleyecektik. beş yüz altmış beş lira gidiş dönüş bu arada. Dönerken para vermeyeceğiz. Bence iyi ya. Orada taksiler çünkü çok az mesafeye bile yüzden başlıyorlar. Bence gayet iyi. Biz Bozcaada'ya gelmiş bulunmaktayız. Şurası Bozcaada Kalesi, bizim evimizde hemen şu sol tarafta kalıyor. Airbnb'den kiraladık. Kadını aradım. Kadın diyor ki ben sizi şu an görebiliyorum. Evimiz direkt kale manzaralı. Çok güzel görünüyor. Umarım gerçekten de güzeldir. Hayal kırıklığına uğramak hiç istemiyorum çünkü. Ama şehir merkezinin çok yakın olması çok iyi. Çok heyecanlandım. Hadi koşarak gidelim istiyorum. Hadi ya.
Evin girişi bu şekilde. Şurada eşyalarımız var. Görmeyin. Şöyle tatlı minik bir ev. Şurada şöyle bir oturma alanımız var. Mutfağı, banyosu var. Yukarıda da yatak odası var. Ama o kadar tatlı dizayn etmişler ki. Şöyle çıkıyorum hemen. Şuraya şöyle bir minik oturma alanı yapmış. Şurada şöyle dolaplar yapmışlar. Gayet yeterli büyüklükte. Böyle uzun süre kalsanız gayet yeter. Şurada şöyle bir yere açılıyor. Bilmiyorum nereye açıldığını. Şöyle biraz hava alsın diye camı açtım. En güzeli de boy aynası var. İnanılmaz. Boy aynası olan her yere bayılırım. Şimdi size evin nereye baktığını göstereceğim. Diyoruz. Ben buradan düşer miyim? Bence düşerim. Koşuyorum hemen. Önce misafirimiz aa gitmiş. Şuna bakın. Evimizin manzarası. Hemen Bozcaada Kalesi şurada. Şuradan hemen merkeze gidebiliyorsunuz. Hoş geldin canım. Buyur evimize. Hoş geldin. Kediye mama verelim.
Mama yok ki.
Merhaba çocuk.
Oha şurasının aynısı ha bizim.
Sana mama alacağız biz. Gerçek bir adalı gibi kombinimle yemek yemeye gidiyoruz. Şapkamın güzelliğine bakın. Bu şapkayı burada takmak için o kadar sabırsızlıkla bekledim ki. İnanılmaz güzel değil mi? Enes biraz uyudu. Ben de orada saçımı falan düzleştirdim. Şimdi çıkıyoruz. Yemek falan yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimizi de bilmiyoruz. Öyle gelişi güzel gideceğiz bir yerlere. Sonra da eve geleceğiz. Gözlüğümü alayım mı? Alacak mısın sen? Sonra da eve gelip oradan da gün batımına gideceğiz. Şöyle. Ay çok güzel gidiyorum ben. Tatildesin diye mutlusun sanıyorlar. <laughs> Yeni uyandı, açlıktan ölüyor. Hadi kalk gidelim. Evimizin manzarası çok güzel ya. Şöyle minik bir ev. Hatta şurayla bağlantılı sanırım. Orada da başkaları yaşıyor.
Bana baksana. Zaten mama kabı var kedilerin.
Ne var? Ha iyi tamam.
Yani mama alırız.
Koyarız. Bence burada da ev sahipleri yaşıyor. Şöyle bir yer. Gerçek bir adalıyım ya. Gel gel. Gerçek bir adalıyım ben. Adanın merkezinde şöyle zeytinyağlı yemekler yapan bir yere geldik. Ben hemen enginar aldım.
Kolayı da alabilirim.
Enes çorbayla tavuk yiyor bu sıcakta. Bir de şöyle makarna aldım yanına. Teşekkürler.
Şimdi veriyorum ekmek beğenmiyor.
Ver ver.
Al.
Enginar sevmiyor musun yoksa hiç yemedin mi?
Şimdi.
Çok güzel bir şey.
Güzel yapılmış bir enginar. Biraz daha da sokakları turu yaptırayım size şöyle. Şimdi şurada bir kahve molası veriyoruz. Enes gitti kahvelerimizi almaya. Sonra da şarap tadımı yapacağız. Şöyle bir yer. Dedikodu mu yapıyordun az önce sen?
İçeride.
Şarap alıyorum. Burada şey var. Biraz ileride palay var. Palayda yapacağız. O kadar güzel kurabiyeleri var ki şuranın. Çiçek pastanesi. Bademli vardı, bir tane daha vardı. Bilmiyorum ne olduğunu. İkisinden de alacağım şimdi. Ama Enes de yemiyor. Bana yiyen bir arkadaş lazım. Sevgili bulduk, mecbur bırakamayacağız ama en azından arkadaş.
Ben sevmiyorum.
Kurabiye de. Benim en sevdiğim şu kavala kurabiyeleri inanılmaz güzeller. Şimdi şunu mu denedik biz?
Ha.
Damak çatlatan diye bir şey denedik. O kadar güzel ki bundan da alıyorum. Şimdi yiyeceğim. Normalde kavalası müthiş diye girdim. Damak çatlatan muhteşemdi. Buraya gelirseniz kesinlikle deneyin. Ama ben bu aradakini seviyorum bu arada. Bu, buna gelin. Sahilde de bir tane çiçek pastanesi diye bir şey var. Buradan gidelim mi aşkım?
Hı.
Çiçek pastanesi var sahilde de ama ben orayı sevmiyorum. Burası daha tatlı geliyor. Bir de fırın gibi. Orada biraz daha kafe gibi. Burası inanılmaz güzel. Şimdi hepsini ben yiyeceğim tek başıma. Gün batımında şarapla. Burası da Bozcaada'nın merkezi gibi düşünebilirsiniz. Şurada bir Çınaraltı kafe var. Burası zaten çok meşhur. Çay bahçesi de diyebiliriz. Şöyle bir yer. Bir tane film vardı. Burada çekilmişti hatta. Bayağı meşhur etmişlerdi. Bu şekilde. Biraz önce dediğim çiçek pastanesinin diğer şubesi de şurada. Tam şu elimin ucunda. Böyle şimdi şurada bir şarap tadımı yapacağız. Sonra da eve geçeceğiz. Bana bakın ama kurabiyemi buldum. Mihriban kurabiyesi. Çok mutlu oluyorum böyle şeylerde. Niye bilmiyorum. Böyle bir yerde. Böyle burada minik reçelciler var ve reçeller o kadar güzel ki özellikle karpuz kabuğu reçelini kesinlikle deneyin eğer gelirseniz. Ben dönüşte bir sürü reçel alacağım şimdi. Geldik. Hızlı bir kombin değişikliği yaptım ve gün batımına gidiyorum. Şu terliklerim o kadar tatlı ki çok beğendim bunları. Kendim şu an tam bir çıtı pıtı kız gibi hissediyorum. Nasıl olmuşum? Enes'in de kombini çok güzel oldu. Onu da göstereceğim şimdi. Gidiyoruz biz.
Bakın.
Bakayım kombinine. Çok şıksın bu arada.
Evet arkadaşlar.
Dur çok...
Evet, Prada.
<laughs> Hemen kombinini gösteriyorum Enes'in. Styling by me. Bayağı iyi bu arada. Çok iyi.
Biriken stok terlik.
<laughs> Hadi gidiyoruz, şarap içeceğiz. Yani ben içeceğim, Enes içmeyecek.
Çabuk gün batmadan çabuk. <laughs> Ay biraz biz geç kaldık, gün batımına gidiyoruz.
Bu arada ormana girişler yasak. Ya belki ona da bir şey derim.
Orman değil ki burası. Biz o kadar güzel bir yere geldik ki şuna bakın. Ama oh, ama gün batıyor. Çabuk olun. <laughs> Bir tane şey var ya, yetiştin yetiştin diye bağır. Bu arada çok uzak, biz bu yolu yürüyeceğiz mi? Burada oturalım aşkım, günü buradan batıralım.
Olur.
Bakayım manzara alev alev.
Evet, insanlardan uzak bir yer arıyoruz.
Şöyle bir yer. İnsanlardan uzak, gerçekten tam şurada oturabilirim. Bu arada oraya bakalım, gerçekten oturabiliriz orada yani.
Bak burası.
Çok güzel. Or- ormanın içine de girmeyelim de ay.
I could wait a thousand days. You never wait for me. You never wait for me.
Arkadaşlar gün batımına geldik. iki dakika falan oturabildik. Jandarma uyarı yapıyor, gidin buradan diye. O iki dakika arasında başımıza ne geldiğine bakmak ister misiniz? Gözlüğümü çıkartamıyorum, azıcık ağlıyorum çünkü başıma ne geldiğine bakın. Ben bu heyecanı biraz atıp sizinle görüşeceğim. Günaydın. Dün size heyecandan hiçbir şey anlatamadım. Zaten böyle karışık bir şeyler oldu. Jandarma geldi, işte ormanlara giriş yasak. Bütün gün batımını izleyenleri kaldırdı vesaire. O arada tabii ki biz kaldığımız o beş on dakikayı değerlendirip Enes bana böyle bir şey yaptı. Bu detayları videonun sonunda evimde rahat rahat anlatacağım. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bozcaada tatilimiz devam ediyor. Hep böyle konuşmak istiyorum. Bozcaada tatilimiz devam ediyor. İstanbul'a döndüğümde zaten iki üç gün sonra döneceğim. Orada detaylıca bu konuyu konuşuruz. Bir de videomuz var. Onu da paylaşırım. Kahvaltıya Çınaraltı'na geldik çünkü en çok kalabalık olan yer burasıydı. Menüsünü de şöyle göstereyim. Biz bir hızlı kahvaltı alacağız. Bir de kaşarlı menemen alacağız. Bu şekilde göstereyim size de. Kafeler şu an bomboş görünüyordu. Normalde ben dedim ki bir ada kafesinde oturalım, tatlı tatlı minik butik bir yerde. Ama bütün herkes Çınaraltı'ndaydı. Biz de dedik ki hemen Çınaraltı'na oturalım o zaman. Vardır bir bildikleri herhalde. Kahvaltımızı burada yapacağız. Sonra kahvelerimizi alacağız. Bir limandaki denize bakacağım ben. Orayı çok beğeniyorum demiştim. Oraya bakacağım. Nedir durum? Önceden belki kapatmışlardır. Önünde çay bahçeleri vardı çünkü. Yol üstünde bir yer ama muhteşem. Yani şu zamana kadar girdiğim en güzel denizdi o. Ona bakacağım. Ondan sonra Ayazma'ya geçeceğiz.
Keşke sabah insanı olsam.
Ben de akşam insanıyım.
Sabahları ama çok meymenetsiz oluyorsun.
Aşkım yeni uyandım abi. Baksana ses.
Biz de yeni uyandık <laughs> sanki. Ne zaman uyandık?
Sen yedide sekizde uyanıyorsun, sonra geri uyuyorsun falan, hani kendine gelme süren daha şey.
Benim ahım sorgulu kendimle kaldığımda.
Geldik, Ayazma plajındayız. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Aşığım buraya, çok güzel. Ama suyu eksi sekiz yüz derece. Şuranın suyuna bakın şimdi. Biz tabii hemen bir denize atlayıp çıktık şimdi. Hemen size şu Ayazma'nın mantığını anlatayım. Böyle bir boydan boya bir plaj. Herhangi bir işletmeye bağlı değil. Sadece şezlonglara ücret ödüyorsunuz. Bir de şu üst kısımlarda, şuralarda birkaç tane kafeler var. Onun dışında öyle beach gibi bir yer değil. Ama şezlongları geçen sene gelmedim. Birkaç sene önce yirmi liraydı. Hiçbir şey yok yani. Ne bir masadır, ne bir çöptür. Enes şimdi çöp söylediği için onu söylüyorum. Herhangi bir şey yok. Sadece şezlonglara ve denize girmeye yüz elli lira veriyorsunuz. Öyle düşünün. yüz elli lira olmuş. Bu biraz benim sinirim bozdu. Çünkü gerçekten hiçbir şey yok. Beach olsa okey ama sadece iki şezlonga ve hiçbir şeyin olmamasına yüz elli lira vermek biraz sinirim bozdu. Ama denizi muhteşem. Enes dedi zaten girdiğim en iyi deniz diye. Dümdüz, çarşaf gibi inanılmaz berrak suyu var. Muhteşem, gösterdim zaten. Ayazma böyle. Mişa'dalar.
Ama şey ya.
Ya senin yerim bu orijinal Jack Russell bir Mişa Rus pinosuyla kırma. Biz limana gidemedik. Limanda yüzemedim. O kadar çok söyledim ki o kadar söyleyince olmuyormuş arkadaşlar. Takvimde bir şaşmazlık oldu. Şaşma oldu. Ondan dolayı denizden de erken çıkmak zorunda kaldım. Giremedim limanda denize. Ben giremeyince Enes de giremedi. Hiç gitmedim o yüzden. Moralimi bozmak istemedim. Şimdi hazırlandık böyle. Akşam yemeğine gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da müzikli bir yere gidip bir şeyler içelim dedik. Ondan sonra da gene kapımızın önünde akşam keyfi yapacağız. En sevdiğim şey. O kadar güzel ki kapımızın önü. Tabii siz bilmiyorsunuz. Biz dün bütün gece orada oturduk ama ben o heyecanla sizinle bir şey paylaşamadım. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Enes çok yakışıklı oldu. Biraz sinirim bozuluyor.
Temizliyoruz.
Enes tabii gene aç ve aç olduğu için gene böyle, <laughs> böyle tatlış bir yere geldik. Adı Karga. Binlerce alternatifimiz varken bizim seçtiğimiz cheeseburger ama inanılmaz güzel görünüyor. Hemen yiyorum. Tadım yapıyorum. Patatesi çok iyi. Bir yerin patatesi iyiyse her şey iyidir diye düşünüyorum. Güzel mi? Ekmeği biraz bayat mı gibi?
Ya da aç olduğum için olabilir.
Çok güzel. Bayağı güzel. Benim hikayelere bakın şimdi. Önce Enescan, sonra gene Enescan. <laughs> Geliyor. <laughs> Üf, müthiş biriyim ya bence. Ay Erin nereden çıktın? Adayı gezerken yolun sonunda Salhane'yi gördüm. Ben buraya daha önce hiç gelmemiştim. Şimdi de gitmeyeceğim ama size göstereyim istedim. Bayağı meşhur bir yer. Kalenin hemen karşısında kalıyor. Bayağı güzel de görünüyor aslında. Ama oraya gitmeyeceğiz biz şimdi. Adanın sokaklarını gezelim dedik. Daha önce hiç gelmediğim bir yerlere girdik. Şimdi şurada Yalova diye bir mekan var. İnanılmaz beğendim. Hemen Salhane'nin sokağında diyebilirim. Salhane. Salhane nedir ya? Salhane'nin sokağında müthiş bir yer. Ama bütün mekanlar inanılmaz boş aslında. Kavga etmesinler diye ayırmaya çalışıyorsun. İnanılmaz boş ada. Yani ben bu kadarını tahmin etmiyordum. Şimdi mekanı göstereceğim size. Hazır mısınız? İçeri girmiyorum ama neden göstermeyeyim ki? Biz yemeğimizi yedik. Bilseydik böyle yerler var, buralarda yerdik. Olsun, kısmet değilmiş.
Kavga etmesin diye şey yaptım. Nasıl şey yapıyorlar ya ya?
Evet, kavga ediyor. Neyse. Bilseydik yemeğimizi burada yerdik, yemin ediyorum.
Yok ya, yediğimiz hamburger güzel güzel.
Ama burası da çok güzelmiş. Neyse. Hamburger yedik, çok şükür doyduk. Çok tatlı buralar. Bakın, durun şimdi. Şöyle göstereceğim. Şurada insanlar var. Onların gitmesini bekliyorum. Tacizci olmayayım. Şöyle burada Kedi diye bir mekan var. Burası da çok güzel. Aşkım buraya gelebiliriz bu arada. Ne diyorsunuz? Durun bekleyin şimdi göster. Şöyle içeriği gösteriyorum.
Evet.
Çok tatlı.
Burası da Corvi diye bir yer. Corvi değil, Corvo'ymuş. Biz adanın hiç bu tarafına gelmemiştik. Bayağı güzel mekanlar varmış. Biz hep merkezindeydik. Buraya daha önce gelmiştim ben aslında ama unutmuşum, hiç aklıma gelmedi bile bu taraflara gelmek. Yeni güzel mekanlar açılmış. Olsun diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Biz geldik, şimdi reçel alacağız. Burada bir sürü çeşit reçeller var. Merhaba. Reçel deniyorum da.
Bu da en özel reçellerimizden bir tanesi gelincik reçelimiz.
Ay bu çok güzel.
Gül reçelini de seven tercih ediyor, vişneyi seven de tercih ediyor.
Vişnemsi böyle değişik, çok güzel.
Aynen.
Ne dediniz, gelincik mi?
Gelincik. Bu da Bozcaada'nın olmazsa olmazı domates reçelimiz.
Gelincik çok güzelmiş. Domates bana uymadı ama size domates alacağım, değişiklik olur.
Ama çıtır kabak, gelincik bunlar zaten favori. Süt reçeli denemek ister misin?
Hiç denemedim. Onu da deneyeyim.
Tamam.
Denemişken.
Bunu da seviyorsan eğer içerisine ceviz parçası, fındık parçası, badem parçasını atabilirsin.
Hiç yemedim.
Dondurma gibi de yiyebilirsin. Nutella gibi ekmeğine de sürebilirsin.
Evet, dondurmamsı böyle o şey var.
Aynen.
Ablama nazar tütsüsü alıyorum şimdi.
İstersen şöyle yakabilirsin de dersin ki abla yakmak istemiyorum, kapıya da asabilirsin.
Öyle mi? Kapıya asılıyor mu?
Yine al. Tabii tabii yak asabilirsin istediğin.
Evimin kapısına asayım o zaman.
Aynen.
Ne kadar o?
yirmi beş lira canım.
Ondan iki tane alayım.
Tamam gülüm.
Ada çayına gerek. Ay çok da güzel görünüyor bu arada. <laughs> Bakayım. <laughs> Güneş gözlüğünün izi çıkmış. Bir saniye bir bakabilir miyim? Biz gene ve gene kombin değişikliği yaptık. Elbiseyle gezmek istemedim. Akşam yemeğimizi yedik. Eve gittik, üstümüzü değiştirdik. Yarınki için, yarın için çantalarımızı falan hazırladık. Şimdi bir kahve içeceğiz. Bir yerde oturacağız. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Evin önünde oturacağız. Orayı da size göstermek istiyorum. Dün çok keyifliydi çünkü. Bu arada ben size bir şey söylemeyi unutmuşum. Bugün fark ettim. Ben şarap tadımı yapmadım. Çünkü şarap tadımı artık yaptırmıyorlarmış. Ekonominin ne kadar kötü olduğunu siz düşünün artık. O yüzden Talay'dan Halikarnas diye bir şarap aldım. Gayet keyifli bir şaraptı. Blush sevenler içebilirler Talay'ın Halikarnas'ını. Şimdi biz gidiyoruz. Nerede oturacağımızı da bilmeden. Bir su almaya çıktık aslında, dedik çıkmışken bir kahve içelim, öyle geçelim evimize. Biz sokak aralarında gezerken o kadar tatlı bir yer bulduk ki canlı müzik vardı. Buraya oturduk. Ali Baba diye bir yere geldik. Böyle.
Canlı müziğimiz de var, mis gibi. Çok sevdik. Günaydın. Biz hazırlandık. Sabah çok erken kalktık. Şimdi Enes'i bekliyorum. Arabayı getirecek. Eşyaları koyacağız. Buradan da yazlığa geçeceğiz. Beni bırakacak. Sonra Gizemleri alıp eve bırakıp oradan da İstanbul'a dönecek. Planımız bu şekilde. Ben de yarın falan döneceğim artık. Bozcaada vlogunu kapatacağım tabii ki. Ama yazlığa gideyim öyle kapatayım istiyorum. Şimdilik böyle Enes'i bekliyorum. Size manzaramı göstereceğim. Şu an evin önündeyim. Böyle oturuyorum ve nereye baktığıma bakın. O kadar güzel bir yerdi ki. Bu evi manifestliyorum yazlığımız için. Enes de geldi şimdi. Eşyaları koyalım.
İyi tatiller.
Teşekkürler. Hoşça kal. Aşkım bir hoşça kal Bozcaada. Seni seviyorum canım.
Bozcaada.
Ben Bozcaada'dan döneli yaklaşık iki hafta kadar oldu. Videoyu editledim. Her şeyim hazırdı ama kapanış yapmamıştım. Günlerdir de kapanış yapacağım diye kendimi oyalayıp durdum. Bugüne kısmetmiş. Hayatımızda neler neler oldu arkadaşlar sizinle görüşmeyeli. Biliyorsunuz ki Bozcaada'da şöyle bir şey yaşanmıştı. Bunu sizinle konuşurum, kapanışta beraber hislerimi paylaşırım diye düşünmüştüm. Ve o heyecanım kat be kat arttı. Şu an çok değişik bir yol üzerindeyim. Hayatımın iki haftada inanılmaz değişimini izliyorum. Böyle bayağı tuhaf bir haldeyim. Bozcaada'dan döndükten sonra işler biraz hızlı ve resmi ilerlemeye başladı. Ailelerimizi tanıştırdık. İşte gelgitler başladı. İşte çeyiz alışverişleri başladı. Beyaz eşyalarımızı aldık. Televizyonumuzu aldık. Dyson aldım. Gibi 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 bir sürü şey oldu iki hafta içerisinde. Çok fazla şey değişti yani. Yani ilk baştaki duygularımın hiçbiri yok. Sizinle paylaşacağım duygular çok fazla değişti açıkçası. O ilk başta size işte İstanbul'a döneyim, güzel güzel konuşuruz, üzerinde heyecanımı paylaşırım demiştim ama o heyecanın üç katı dört katı farklı duygular içerisindeyim şu an. Değişik bir hismiş, değişik bir şeymiş. Enes'le neredeyse on senedir tanışıyorum, beş senedir sevgiliyim ama şu anki hislerim ona karşı, onun bana karşı, işte aramızdaki iletişim, her şey çok fazla değişti. Biraz tuhaf ama bir yandan da inanılmaz keyifli bir dönem.
Böyle. Şimdi ben bu videoyu kapatıyorum. Bozcaada vlogunu kapatmış olacağım. Daha sonra sizinle alışverişlerimizi, işte ev bakmalarımızı, nişan alışverişlerimizi, her şeyi paylaşacağım. Bayağı neler konuşuyorum ben yani. Nişan tarihimiz belli oldu. Şimdi nerede yapacağımı düşünüyorum. Dışarıda mı, evde mi? Ben hep evciydim aslında ama bu dönemde değişiyormuş fikirler. Biraz araştırma içerisindeyim falan. Bunlar da netleştikçe, bir şeyler geliştikçe sizinle paylaşacağım. Beyaz eşyaları alırken falan çekim yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü gerçekten ilk şeylerde, ilk günlerde böyle bir karmaşayla oldu. Ama bundan sonra her şeyi beraber yapacağız. Her şeyi paylaşacağım sizinle. Şimdilik Bozcaada vlogunu kapatıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz, beni de sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup diğer videolarıma göz atmayı lütfen unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.
Oo, oo.
Ah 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 ah. Ah ah ah. Ah. Dur bir dakika, terliğimin altına bak. Saçımızı düzeltelim önce bir dakika. Gel kameraya karşı. Bütün tırnaklarımı ama biz şeyim sesimiz oraya gidiyor mudur? Biraz diyorsun.
Aşkım bu ne ya? Bir şey yaptık hemen geldiler. Geldiler. Arkası güzel görünüyor mu?
Güzel görünüyor bence.
O zaman
Şaka yapıyorsun.
Benim evin. Aşkım ne yapayım? Bırakmıyorlar ki yaşayalım.
Ay çok güzel. Dur bekle.